İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittekû rabbekumul lezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayrel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Muhterem Müslümanlar, bağımlılık belli bir eylemi sürekli olarak tekrarlamak ve psikolojik olarak bu eylemi bırakamamak manasına geliyor. Bağımlılık sadece uyuşturucu maddeleriyle alakalı değil, aynı zamanda teknoloji, oyun, internet, alışveriş gibi artık hastalığa dönüşmüş olan davranışlar da bağımlılık içerisine dahildir. Özellikle bilhassa gençler maalesef İslam'dan uzak, Allah'ın kitabından uzak, İslam'ın ahlakından uzak, bağımlı bir nesil haline geldiler. Son dönemde yaşanan hadiseleri görüyorsunuz. on beş yaşında, on altı yaşında gençlerin belki kırk yaşında, elli yaşında insanların yapmayacağı çirkinlikleri ve kötülükleri yaptığına şahit oluyoruz. Özellikle son dönemde on beş on altı yaşında gençlerin insan öldürme, cinayet işleme gibi bir takım yanlış eylemlere meylettiğini görüyoruz. Elbette bunun sebepleri vardır. Ne oluyor bu gençlere? Bu nesil nereye gidiyor? Bu gençler bunları nereden öğreniyor? Niçin bu hale geldik? Niçin gençlerimiz arkadaşlarını veya akranlarını, kendi yaşındaki insanları öldürüyor? Öldürmekle kalmıyor. Vücudunu paramparça ediyor. Bir poşetin, bir çuvalın içine dolduruyor ve çöpe atıyor. on beş yaşında genç. Niçin böyle olduk? Ve aynı genç bakıyorsunuz cezaevine giriyor. Cezaevinden görüntülü aramayla yaptığı işten memnun olduğunu, Ne kadar meşhur olduğunu ve ne kadar güzel bir iş yaptığını arkadaşlarının da destekleriyle bütün insanlara yayınlıyor. Niye bu hale geldik? Elbette bunun bazı sebepleri var. Bu sebeplerden bir tanesi gençlerin bağımlı olmaları. Gerek uyuşturucuya, gerekse teknolojiye veya sosyal medyaya bağımlı olması. Müminler arasında fuhşiyatın yayılmasını arzu edenler vardır diyor Allah Azze ve Celle. Özellikle bir takım küresel güçler gençleri hedef almış durumda. Gece gündüz gençleri ifsad etmenin peşinde. Dizilerle, sosyal medyayla, yapılan videolarla, teşviklerle, shortslarla gençleri özellikle imansızlaştırma, ahlakına, değerlerine, kültüründen uzaklaştıracak şekilde gençleri ifsad ediyorlar. Ve gençlerin takip ettiği insanlara bakın. Örnek aldığı insanlara bakın. Özellikle diziler insanları ve gençleri buna özendiriyor. Dizilerde en çok beğenilen, takip edilen karakterlere bakın. Üçkağıtçılık var, alçaklık var, namussuzluk var, edepsizlik ve hayasızlık var. İnsanların malına çökme var, mafyacılık var, çetecilik var. Dizilerde bunu gösteriyorlar. Ve gençlerimiz de maalesef bu izledikleri şeylere özeniyorlar. Bunu dizilerle yapıyorlar. Dizilerle beraber insanların önüne çıkardığı bir takım, sözüm ona, sanatçı bozuntusu insanların sözlerini gençler ezberliyorlar. Bu nesil Kur'an ezberlemeliydi. Bu nesil peygamberin sözlerini ezberlemeliydi. Bu nesil Selef-i Salihinin sözlerini ezberlemeliydi. Ama kendisine af buyurun sanatçı diyen ama havlayan, havlamasını da şarkı yapan insanlara gençlerimiz özeniyor. Adam havlıyor, havlıyor ve bunu şarkı olarak yayınlıyor. Ve binlerce, milyonlarca insan bu adamı dinliyor. Ve gençlerimiz buna özeniyor. Her türlü ahlaksızlığı söylüyor. Her türlü küfrü söylüyor. Her türlü iğrençliği yapıyor ve gençlerimiz bunların izinden gitmeye, bunlara özenmeye çalışıyor. Bunun temel sebebi bağımlılık. Gerek onlara duyulan, gerek teknolojiye duyulan, gerek sosyal medyaya duyulan bağımlılıktır. Bu bağımlılığın da sebepleri var. Yani bu ömrünün baharında olan insanlar niye bu karanlık kuyulara düşüyor? Bunun bazı sebepleri var. Bu sebepleri zikredelim. Ve çözüm yolları nedir, bunları konuşalım. En başta birinci sebep arkadaş çevresi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam el mer'u ala dini halili. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Kişi dostunun dini üzeredir. Fel yanzur ahadukum men yuhalil. Siz kimle arkadaşlık yaptığınıza dikkat edin. Özellikle çocuklarımızın ve gençlerimizin arkadaş çevrelerini şöyle bir gözden geçirelim ve takip edelim. Bir baba çocuğu kiminle arkadaşlık yapıyor? Nereye gidiyor? Elinde telefonla ne yapıyor? Neleri izliyor? Bunlardan mesuldür. Kıyamet günü sorumludur. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Ku enfusekum ve ehlikum nara.
Kendinizi ve ehlinizi, çoluk çocuğunuzu ateşten koruyun. Çoluk çocuğunuzu yani bu rezilliklerden koruyun. Bu hastalıklardan koruyun. Bu cürümden, bu masiyetten, bu fısk fucurdan koruyun. En başta kendi nefsimizi koruyacağız. Sonra çocuklarımızı muhafaza edeceğiz. Birinci sebep arkadaş çevresidir. Gerek gerçek anlamda, gerek sanal alemde. Şimdi gerçek hayatın önüne geçirmişler. Gerçek hayattan çok sosyal hayat, sanal alem insanların beğenisini kazanıyor. İnsanlar gerçek hayattan kopuk bir şekilde sanal alemde hayatını geçiriyor. Gününün yarısını sanal alemde geçiriyor. Bir yemeğe oturuyor, hemen onun paylaşımını yapmaya çalışıyor. Bir yere gidiyor, hemen onun paylaşımını yapmaya çalışıyor. Reklam yapıyor. Gösteriş yapıyor. Putlaşmış. Çağımızın yeni putlarından biri de özellikle insanların kimliksizleştiği ve kişiliklerini kaybettiği, karakter yoksunu olduğu bir dönemde özellikle insanların putlaştırdığı yeni şey de insanların fenomen olma arzusu, beğenilme arzusu, takip edilme arzusu. Bugün insanlar bunu putlaştırmış. Maalesef gençlerimiz beğenilme arzusuyla, af buyurun, bir hayvanın yapmayacağı şeyleri yapıyorlar. Birileri onları takip etsin, birileri onları beğensin diye. Birinci sebep arkadaş çevresidir. Gerek gerçek hayatta, gerek sahte hayatta arkadaş ortamı ve arkadaş çevresi. İkincisi, gençler meraklıdır, merak duygusu. Ama bu merak doğru bir şeye yönlendirilmelidir. Üçüncüsü aile içi çatışmalar, ailedeki dengesizlikler. Yani anne ile baba arasında bir münasebet, yakınlık yok. Bir ilgi alaka yok. Anne eline alıyor telefonu bir odaya geçiyor, baba alıyor diğer odaya geçiyor. Bu çocuklardan nasıl bir bağ bekliyorsun? Sen on beş yaşındaki kızınla, on altı yaşındaki genç oğlunla açıp her türlü rezilliği beraber seyredersen, sen bu gençlerden ne bekliyorsun kardeşim? Ne bekliyorsun? Senin engel olman lazım. Senin onlara örnek olman lazım. Ama maalesef aile içindeki dayanışmanın olmayışı gençleri yaralıyor. Gençler ailesinde bulamadığı o ilgi ve şefkati sosyal medyada aramaya başlıyor. Veya farklı bağımlılıklarda aramaya başlıyor. Çocuklarıyla ilgilenmeyen bir babayla sosyal medyada ilgilenen insanlar oluyor. Kızıyla ilgilenmeyen, kızının terbiyesiyle ahlakıyla ilgilenmeyen, eline telefonu verip öbür odaya gönderen anne, kızının sosyal medyada neler yaptığından habersiz. Kız odaya gidiyor, kapısını kapatıyor. Çalmadan kapıyı içeri giremezsin diyor. Babasına bunu söylüyor. Annesine bunu söylüyor. Kapıyı da arkadan kilitliyor, kimse gelmesin diyor. Peki ne yapıyor bu kız içeride? Şu ümmetin düştüğü duruma bakın. Özellikle ailenin bilinçli olması gerekiyor. Çocuklarımıza örnek olmamız gerekiyor. Çocuklarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Bu cebren değil, zorla olacak iş değil. Ters tepki yapar yoksa. Çocuklarımızla ilgilenelim. Onların sosyal medyada geçireceği vakti biz çocuklarımızla geçirelim. O telefonlar yerine çocuklarımıza başka alternatifler sunalım. Küçük yaşta bu başlıyor. Vallahi bunun için özel yetiştirilmiş insanlar var. Sırf gençleri, çocukları bozmak için özellikle yapılan programlar, oyunlar, uygulamalar var.
Gerek gencin itikadını bozmak için, inancını bozmak için, gerek ahlakını bozmak için, gerek onu hayasızlaştırmak için. Sosyal medyada neler var? Ama bir baba, anne YouTube'u açıyor, çocuğun eline telefonu veriyor, çocuk aşağıya doğru iniyor. Allah muhafaza, o aşağıya doğru indikçe maalesef ahlakı da aşağıya doğru iniyor. Hiç kimsenin belki otuz yaşında görecek, görmesi gereken şeyleri çocuk beş altı yaşında görüyor. Korkunç bir durum. Çoluk çocuğumuza sahip çıkmak zorundayız. Niye başkalarını öldürüyor? Niye akranlarını öldürüyor? Niye bugün gençlerimiz için korkuyoruz? Adam çarpıyor, omuz atıyor. Bundan dolayı öldürüyorlar. Bu nasıl bir iştir? Bu nesil İslam'la düzelir. Başka bir şeyle düzelmez. İstediğiniz kadar yasa değiştirin. İstediğiniz kadar kanun koyun. Allah'ın hükmünü tatbik etmediğiniz sürece buna engel olamayacaksınız. Allah Azze ve Celle'nin hükmünü tatbik etmedikçe. Allah Azze ve Celle buyuruyor. El kısasu hayatun ya ulil elbab. Ey akıl sahipleri. Ey akıl nimetini verdiğim insanlar. Kısasta sizin için hayat vardır. Kısas hayat kurtarır. Kısas yapmadan adam cezaevinden çıkıyor. Bakıyor cezaevi rahat. Beş yıldızlı otel. Adam cezaevinden çıkıyor. Suç makinasına dönüşüyor. Birini öldürüyor, öldürmeye alışıyor. Bakıyor bir şey yok. Adam gidiyor cezaevinde rahat rahat yatıyor, keyfine bakıyor. Çıktıktan sonra diyor tamam yani en fazla ne olur? En fazla giderim bir daha yatarım diyor. Ondan sonra geliyor senin çoluk çocuğunu öldürüyor. Komşunun evine giren yılan senin evine de giriyor. Öncelikle aileler bundan mesuldür. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Onları Allah Azze ve Celle'nin dininin öğretildiği, Allah'ın zikrinin bulunduğu meclislere götürelim. Çocuklarımızla biz ilgilenelim. Onlarla güzel iletişimler kuralım. Çocuklarımızı başıboş bırakmayalım. O boşlukları biz dolduralım. Özellikle babalar annelerle birlikte iletişim kuracak, çocuklarla ilgilenecek, çocuklarımızın eksikleri nelerdir? Onlarla ilgilenecek ve çocuklarıyla beraber programlar yapacak. Aileyle birlikte vakit geçirmeye çalışacak. Bir sebep de boşluk ve amaçsızlık. Bugün gençler niye böyle sosyal medya vesaire uğraşıyorlar? Boşlar çünkü. Vakitler çok. İmam Şafii Rahimullah diyor ki zaman kılıç gibidir, sen onu kesmezsen o seni keser diyor. Sen kendini hak ile meşgul etmezsen batıl seni istila eder diyor. Çocuklarımıza sorumluluk verelim. Meşguliyetler verelim. Çocuğuna kıyamayan anne baba yirmi yaşına geldiğin zaman göreceksin. Çocuğuna zulmet demiyoruz. Onu döv demiyoruz. Ama sorumluluk ver. Anneler kız çocuklarına evin içinde sorumluluk versin. Babalar erkek çocuklarına sorumluluk versin. Yapmaları gereken şeyde onlara yardımcı olmalarını istesin. Evin içinde veya evin dışında çocuklarımıza bir takım sorumluluklar verelim. Onların meşguliyetlerini biz düzenleyelim. Onları başıboş bırakmayalım. Çocuklarımızla ilgilenelim. Ne gibi kötü alışkanlıkları var bunları takip edelim. Yoksa Allah korusun hepimiz aynı geminin içerisinde bulunuyoruz. Allah Azze ve Celle bizleri ve evlatlarımızı her türlü kötülükten ve zararlı alışkanlıklardan muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle bize ve neslimize tevhid şuuru ve tevhid bilinci nasip eylesin. Allah Azze ve Celle İslam'ı yeryüzüne hakim kılmayı, Allah'ın ahkamını, Allah'ın hükmünü yeryüzünde tatbik etmeyi hepimize nasip eylesin.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam. Elhamdülillah hamden kamilin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ta'zimen linnebiyyi ve tekrimen lissafiyi. Fekale azze ve celle min kailin mukhbiran ve amira İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid ve barik ala Muhammedin ve ala Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Akimus salah.
لم تك الشام غير قبلات صبر، أمها الدهر غاضبا في شهامة.